Hayatınızın altın yıllarına mı giriyorsunuz ve bu yıllardan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Yaşlandıkça hayatımızı değerlendirmek ve anlam ve amaç aramak doğal bir durumdur. Ancak bu süreçte bazı hatalar ruhsal büyümemizi engelleyebilir ve son yıllarda gerçek mutluluğu bulmamızı zorlaştırabilir. Bu videoda yaşlılıkta yapmamanız gereken dokuz hatayı Budizm'in öğretilerine göre keşfedeceğiz. Birinci hata, kendinizi izole etmek. Yalnız kalmak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınıza zarar verebilir. Araştırmalar, başkalarıyla etkileşimde bulunmanın zihninizi keskin tutmak ve genel sağlığınızı korumak için önemli olduğunu göstermiştir. Budistler, başkalarıyla etkileşimin merhamet, sabır ve sevgi dolu nezaket geliştirmemize yardımcı olduğunu düşünürler. Bu etkileşimler, tüm canlıların birbirine bağlı olduğunu görmemizi sağlar ve yalnız olmadığımızı, daha büyük bir yaşam ağı içinde yer aldığımızı pekiştirir. Bu hatadan kaçınmak için aile ve arkadaşlarınızla iletişimde kalmaya özen gösterin, kulüplere katılın, mahalle etkinliklerine veya hayır işlerine dahil olun. Teknoloji de bağlantıda kalmak için harika bir yoldur. Özellikle hareket etmekte zorlanıyorsanız. Aile ve arkadaşlarla düzenli olarak konuşmak veya video sohbet etmek büyük bir fark yaratabilir. Bölgenizde bir meditasyon veya Budist okuluna katılmayı düşünebilirsiniz. Ruhsal bir grubun parçası olmak size büyük destek sağlayabilir ve ait olma duygusu verebilir. Bu gruplarda genellikle zihninizi aktif tutacak ve kalbinizi güçlendirecek konuşmalar ve etkinlikler bulunur. Görünümünüz ve katılımınız diğer insanlara da yardımcı olabilir ve ilham verebilir. Bu yüzden yalnız kalma isteğinizin son yıllarınızı kontrol etmesine izin vermeyin. Sangha ve grup kabulünü kabul edin ve iletişimde kalın. Bu, hayatınızı daha iyi hale getirir ve zihinsel ve duygusal olarak büyümenize yardımcı olur. Bu da size huzur ve tatmin duygusu verir. İkinci hata, sağlığınıza dikkat etmemek. Sağlığınıza dikkat etmezseniz, hayatınızı daha az keyifli hale getirecek birçok fiziksel ve zihinsel sorun yaşayabilirsiniz. Sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve iyi tıbbi bakım çok önemlidir. Egzersiz, hareketliliğinizi korur, kronik hastalık riskinizi azaltır ve mutluluğunuzu artırır. Dengeli bir diyet, vücudunuzun en iyi şekilde çalışması için gerekli tüm besinleri almasını sağlar. Budizm'in önemli bir parçası olan mindfulness ve meditasyon da sağlığınız için çok faydalıdır. Bunlar sizi daha sakin, daha az stresli ve daha net düşünür hale getirir.
Bu da sağlıklı bir yaşam tarzını içeren ortalama yolu vurgulamıştır. Sağlığınıza dikkat etmemek, ruhsal pratiğinizi de engelleyebilir. Sürekli hasta veya ağrıda olmak meditasyon yapmayı zorlaştırabilir ve grup etkinliklerine katılmanızı engelleyebilir. Sağlığınıza dikkat etmemek, hayatınızı kısaltabilir ve ruhsal egzersiz ve büyüme için daha az zaman bırakabilir. Bu yüzden sağlığınızı öncelikli olarak ele alın. İyi bir diyet, düzenli doktor kontrolleri ve meşgul olmak çok önemlidir. Her gün mindfulness pratiği yapmak, endişeyle başa çıkmanıza ve düşüncelerinizi net tutmanıza yardımcı olabilir. Vücudunuza dikkat edin ve her zaman ona iyi bakın. Sağlığınıza dikkat etmek, sadece kendiniz için değil, çevrenizdeki herkes için de önemlidir. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir zihni destekler ve bu da topluluğunuz için iyi şeyler yapmanızı sağlar ve ruhsal yolunuzu sürdürmenizi sağlar. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığınızı birleştirerek ortalama yolu bulun. Bu, dolu ve değerli bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Üçüncü hata, geleceği planlamamak. Budizm bize her şeyin değiştiğini, hatta kendi hayatımızın bile değişeceğini öğretir. Bunu bilmek, gelecekte akıllıca planlar yapmamız için bir motivasyon olmalıdır. Gelecekteki belirsizlikler ve zorluklar, plan yapmadığınızda kolayca stres yaratabilir. Bu, yaşlandıkça özellikle önemlidir. Mali durumunuzu planlamak çok önemlidir. Uygun finansal koruma olmadan temel ihtiyaçlarınızı karşılamak veya işinizin sonuçlarından keyif almak zor olabilir. Bu, emeklilik için para biriktirmeyi, planınızın nasıl çalıştığını anlamayı ve belki de dikkatlice yatırım yapmayı içerir. Bir finans uzmanıyla konuşmak, seçeneklerinizi anlamanıza ve akıllıca seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Paranın yanı sıra nerede yaşayacağınızı da düşünmelisiniz. Yaşlandıkça ihtiyaçlarımız değişir. Bu değişikliklere yönelik planlar yapmak, güvenli ve rahat bir yaşam sürmenizi sağlayabilir. Bunu yapmak için daha küçük bir eve taşınmayı, aileye daha yakın bir yere geçmeyi veya destekli yaşam tesislerini düşünmeyi gerektirebilir. Tıbbi ihtiyaçlar için planlama da önemlidir. Bu, sağlık sigortası edinmeyi, ihtiyaç duyduğunuz tıbbi bakımı bilmek ve uzun vadeli bakım sigortası düşünmeyi içerir. Ayrıca kendiniz yapamadığınızda isteklerinizin yerine getirilmesini sağlamak için bir sağlık temsilcisi veya vasiyetname hazırlamak da iyi bir fikirdir.
Ruhsal yaşamınızla ilgili olarak geleceği planlamak, büyüme ve uygulama hedeflerinizi korumak anlamına gelebilir. Örneğin her gün meditasyon yapmak, tatillere gitmek veya Dharma'yı öğrenmeye devam etmek gibi. Bu da çalışmamız gerektiğini ve zamanı boşa harcamamamız gerektiğini söyledi. Geleceği planlarken manevi, tıbbi veya mali olsun hedefleriniz hakkında sevdiklerinizle açık ve dürüst olmalısınız. Bu herhangi bir kafa karışıklığını gidermeye yardımcı olabilir ve herkesin hedeflerinizi bilmesini ve saygı göstermesini sağlar. Bu nedenle geleceği planlamak yaşlanmanın getirdiği değişikliklere hazırlıklı olmayı içerir. Son yıllarınızı gurur, huzur ve kontrol duygusuyla keyif alarak geçirebilirsiniz. Potansiyel stresleri hafifletebilir ve ruhsal yolunuza odaklanabilirsiniz. Dördüncü hata, zihinsel olarak uyarılmamak. Tıpkı beden gibi zihin de güçlü ve sağlıklı kalmak için günlük egzersize ihtiyaç duyar. Budizm'de en önemli şey zihni eğitmektir. Mindfulness ve meditasyon, Buda'nın insanlara bilge olmalarını ve şeyleri daha iyi anlamalarını sağlamak için önemli yollarıdır. Yaşlandıkça zihni uyarıda bulunmak önemlidir. Bu zihni çalışır durumda tutar ve düşüncelerimizi net tutar. Zihni uyarmamak, beyninizin yaşlanmasına, hafızanızın kaybolmasına ve yaşam kalitenizin düşmesine neden olabilir. Zihni meşgul ve zinde tutan şeyler yapmak çok önemlidir. Okumak, bulmacalar çözmek, yeni beceriler öğrenmek ve derin sohbetler yapmak bunlara örnektir. Meditasyon, zihninizi temizlemek ve aktif tutmak için harika bir yoldur. Düzenli meditasyon egzersizi, odaklanmanıza, daha farkında olmanıza ve daha fazla anlayış kazanmanıza yardımcı olabilir. Bu hislerimizi ve düşüncelerimizi onlara bağlı olmadan gözlemlememizi sağlar. Bu da zihinlerimizi daha istikrarlı ve huzurlu hale getirir. Bu tür meditasyon, içsel meditasyon veya vipassana olarak adlandırılır ve zihninizi keskin tutmanıza ve nasıl çalıştığını anlamanıza yardımcı olabilir. Zihninizi aktif tutmanın bir başka iyi yolu yeni şeyler öğrenmeye devam etmektir. Bu dersler almak, etkinliklere gitmek veya yeni hobiler denemek olabilir. Yeni şeyler öğrenmek beyin için iyidir ve aynı zamanda yeni yollarla büyümenize ve eğlenmenize yardımcı olabilir. Diğer insanlarla iyi geçinmek de zihinsel sağlık açısından önemlidir. Başkalarıyla konuşmak, hikayeleri paylaşmak ve grup etkinliklerine katılmak, düşünme ve hissetme şeklinizi iyileştirebilir.
Bir Budist sangha veya başka bir grup gibi bir topluluğun parçası olmak, zihinsel ve ruhsal olarak büyümenize yardımcı olabilir. Ayrıca fazla endişelenmek, tekrar düşünmek ve geçmişe odaklanmak gibi kötü zihinsel alışkanlıklardan kaçınmak önemlidir. Budizm'in öğrettikleri, şimdiki anı yaşamanın ve iyi bir tutumun önemini vurgular. Bu zihninizin sağlıklı ve sakin kalmasına yardımcı olur. Şükran göstermek, sevgi ve nezaketle hareket etmek, kendinizi motive etmek ve geriye dönük düşünmek, yaşınıza bakılmaksızın dolu ve meşgul bir yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Beşinci hata, küçülmeyi reddetmek. Yaşlandıkça büyük bir evi ve tüm eşyalarını yönetmek bedenimiz ve zihnimiz için fazla zorlayıcı hale gelebilir. Budizm basit bir yaşam sürmeyi ve bağlılıklarımızı bırakmayı öğretir. Küçülmeyi reddetmek bedeninizi zorlayabilir ve büyük bir evi ve içindeki çok sayıda eşyayı korumak pahalı olabilir. Temizlik, onarım ve bakım için harcanan zaman, enerji ve kaynaklar sizi mutlu ve tatmin eden şeylere harcanabilir. Daha küçük ve yönetilmesi daha kolay bir eve taşınmak, bu sorunları hafifletebilir ve yaşadığınız yeri daha huzurlu hale getirebilir. Budistler olarak maddi şeyleri azaltmak ve hayatlarımızı basitleştirmek, bağlılıksızlık kavramıyla uyumludur. Bu da maddi şeylere tutunmanın acıya neden olduğunu söyledi. İşimize yaramayan şeylerden kurtulmak, daha önemli deneyimlere yer açabilir ve kendimizi özgür ve mutlu hissetmemize yardımcı olabilir. Aynı zamanda yaşamda önemli olan şeyler hakkında düşünme fırsatı da sunar. Küçülmek, neyi saklayıp neyi bırakacağınız konusunda farkında ve bilinçli olmanıza yardımcı olur. Bu süreç kendiliğinden bir ruhsal uygulama olabilir, sahip olduklarımıza minnettarlığımızı artırabilir ve neyin bizim için en önemli olduğunu netleştirebilir. Para açısından küçülmek genellikle birçok tasarruf sağlar. Daha küçük bir ev genellikle daha düşük emlak vergileri, enerji faturaları ve bakım maliyetleri anlamına gelir. Bu spor etkinlikleri, geziler ve hayatı daha iyi hale getiren diğer şeyler için kullanılabilecek parayı serbest bırakabilir. Ayrıca duygusal olarak anılarla dolu bir evden ayrılmak zor olabilir. Ancak bu aynı zamanda tazeleyici olabilir. Altıncı hata, kendinize eğlence imkanları sunmamak. Bu da gerçek mutluluğun içsel olduğunu ve dışsal koşullara bağlı olmadığını öğretmiştir. Bu içsel neşe, mindfulness, meditasyon ve dharmaya uygun yaşama ile geliştirilir. Ancak hayatın basit zevklerini ve sevinçlerini de kucaklamak önemlidir. Size neşe ve tatmin getiren etkinliklere katılın. Bu, sevdiklerinizle vakit geçirmek, hobilerle ilgilenmek, seyahat etmek veya sadece doğanın tadını çıkarmak olabilir. Hayatın güzelliğini ve harikalarını deneyimlemeye ve takdir etmeye izin verin.
Bu sadece refahınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda ruhunuzu da besler. Şükran pratiği de yaşamın tadını çıkarmanızı artırabilir. Her gün şükredilecek şeyler üzerinde düşünmek, eksik olan şeylerden çok hayatınızdaki bol olan şeylere odaklanmanıza yardımcı olabilir. Bu memnuniyet ve neşe duygusunu besler. Ayrıca yeni deneyimlere ve sevinç fırsatlarına açık olmak önemlidir. Yaşlanmak yaşamın durağan hale geldiği anlamına gelmez. Her zaman öğrenilecek, keşfedilecek ve keyif alınacak yeni şeyler vardır. Meraklı, maceracı ve açık yürekli kalın. Hayatın zevklerinden yararlanmamak, pişmanlığa ve tatminsizlik duygusuna yol açabilir. Hayatın güzelliklerini kucaklayın, şükran pratiği yapın ve yeni deneyimlere açık olun. Bu şekilde yaşınıza bakılmaksızın canlı, neşeli ve anlamlı bir yaşam sürebilirsiniz.